Selamun aleyküm arkadaşlarım. Nasılsınız? İyi misiniz? Beni sorarsanız benim bugün çok evlatlarım, torunlarım, herkes burada. Arkadaşlar, yemeklerimde pilav yaptım. Pirinç pilavı, sade tereyağlı bol, et. Eti doğradım, koydum arkadaşlar. Kendi suyunla pişti. Şimdi de tereyağısını koyarım. Tereyağı da Erzincan'dan geldi bana, kızım getirdi. Çok güzel. Kayınvalidesi yapıyor onu. Bak. Şimdi tereyağısından kavrulacak. Ondan sonra yemeğe hazır. Şimdi burada taze fasulyemiz var. Onu da açayım. Onu da kepçeyle bir karıştır. Taze fasulye o da. Güzel, o da etli güveç gibi yani. Taze fasulye ama o da etli güveç gibi. Çok güzel. Arkadaşlarım. Şimdi gel gelelim işin aslına. Burada da yapmış olduğum turşum var. İstek üzerine açtırdılar. Turşu istiyoruz dediler. Şimdi arkadaşlar gelin hep beraber turşu alalım. Bismillahirrahmanirrahim. Bu ilaç biliyorsunuz, bu şifa. Bakın rengine. Gördünüz mü canlar? Bakın.
Turşuyan koş, rızık zamanı.
Olmadı, şuradan tutamayırım. Şu olmadı. Bir dakika. Heh.
Oy.
Nasıl? Yedin mi?
Güzel, acı.
Ya. Bunun tuzu yoktur ha. Suyun, suyunu bile yenir.
Zaten ona.
Evet. Şöyle bol bol koyayım. Gördüğünüz gibi arkadaşlarım bakın. Kadar güzel. Hmm. Gördünüz mü? Böyle kaç türlü turşum var benim, bir sürü. Yapmışım. Bunun suyu bile yeniyor arkadaşlar. Şimdi gelinim der anne onu alır gider. Bu yeter. Bunda her şey var. Bunda sebzelerin hepsi var. Yalnız bunu kırmızı e, kök pancarı var ya arkadaşlar. E, kırmızı kök pancar koydum ona. O güzel yaptı onu. Yemeğim de güzel olmuş. Taze fasulyem. Gördüğünüz gibi o da etli.
Yoğurt da çıkartırım. Pilavımda her şeyim tamam arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şimdi arkadaşlar ben iki, bir iki muhabbetim var sizle beraber. Ee, şöyle bir şey var. Bunu ben kendime çevireyim. Heh. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey var. Ee, nasılsınız, iyi misiniz? Buyurun çıkın çıkın gelin hep beraber yiyelim. Tekrar hoş geldiniz, sefalar getirdiniz arkadaşlar. Allah sizlerden razı olsun. Yorumlarınızdan, güzel yorumlarınızdan, beğenilerinizden, izleyicilerimden, yeni abonelerden Allah razı olsun. Şimdi arkadaşlar şöyle çekmeyecektim ama bugün çekemeyecektim. Bugün biraz iki gündür rahatsızım. Çoluk çocuğum da hep gelmiş. Ufaktan böyle size bir gezdirir gösteririm. İçerisi dolu. <laughs> Şimdi arkadaşlar diyeceğim şu. Şimdi oraya bir arkadaşımız bana bir yorum yazmış. Ee, Özlem'in çocuk bakmasına e, şey değil. Yani bakamaymış Özlem çocuklarını da. Bilmem. Ya o çocukları sen mi baktın şimdiye kadar arkadaş? He? Bilip bilmediğin yere niye konuşuyorsun? O kadın ömrünü veriyor be. O anneanne olsun, Özlem olsun. Sen Özlem'i görmüyorsun mu? Çocukları kadar zayıf olmuş. Çocuğu ondan daha kilolu. Yani yazık, ayıp ediyorsunuz. Söylemeyin öyle şeyleri. Gerçekten günah alıyorsunuz. Dikkatli konuşun. İnsanları incitmeyin. Hele hele bak o sözü sade Özlem'e demiyorsun. Özlem gibi kaç tane anne var babasız çocuk bakan. Anladın mı arkadaşım? Onu Özlem'e yazdığın zaman onu okuyan kim bilir kaç tane çocuk bakan, babasız, babasız çocuk bakan anneler var. Onun için yanlış ediyorsunuz, konuşmayın. Çok güzel bir anne. Çok fedakar. Ee, bir senedir de hala eşini unutmayan gerçekten çok iyi bir anne, çok bir iyi eş. Ee, onun kocası çok e, şanslı bir adamdı. Ama tabii Özlem şanssızdı, kocasını kaybetti. Olsun, o da Allah onu öyle sevdi. Onun için e, bir daha öyle kelimeleri benim sayfamda istemiyorum arkadaşlar. Yazmayacaksınız. Kesinlikle kınayırım sizi. Gerçekten kınayırım. Allah adama taş vurur yukarıdan aşağı. Anladın mı? İnsanların bu kadar özeline girmeyin. Neymiş? Özlem yiymiş çocuğa. Öyle şey olur mu ya? O ne biçim laftır ya? Kadın ömrünü veriyor onlara ya. Ne biçim insansınız siz ya? Bak ateş düştüğü yeri yakar. Onun için o ateşe de yanaşan orada yan, yanar biliyor musun? Daha beter olur.
Etmeyin böyle, günah alıyorsunuz. Ah almayın. Şimdi bu arada arkadaşlarım, istemiyorum kendi kanalımda öyle yazıları kimseden. Yani bugünden beri çok e, üzdü beni o e, kelime akşamdan beri. Yani olmayacak şeyler yazarsınız, yazmayın. Olmaz öyle bir şey. Şimdi arkadaşlarım bunlar masa hazırlayılır. Yemek hazırlayılır. Dedim onun için bu video çektim yani. Yoksa bugün e, video çekecek durumda değildim. Rahatsızdım çünkü. Şöyle bir çaktırmadan evin içini bir gezdireyim size. Bakın ev dolu. Daha yoldalar da var. Daha kalabalık yerler de var. Çaktırmadan.
What?
Forget. I forget.
Forget me? Hmm. You have a YouTuber.
Gördün, gördünüz mü? <laughs> Damadım hiç istemiyor. Hemen ı etti bana, ı etti bana. Çünkü o da izliyor. <laughs> Anne sevsin onu. O damadım benim Erzincanlıdır. Çok iyiydiler. Hepsi ailece çok iyiydiler. Allah herkesi de iyileri nasip etsin. Daha çoluk çocuğum gene geliyor. İşte böyle arkadaşlarım. Bu üç günlük dünyada hiç gerek yok. Öyleydi de böyleydi de, oydu da buydu da. Yani hiç gerek yok. İnsanları incitmeye, acıtmaya hiç gerek yok. Böyle arkadaşlarım. Şu turşuyu da bir daha göstereyim size. Turşuma bakın. Gördünüz mü canlar? Onda var ya her şey var. Onda karnabahar, salatalık, domates, yeşil biber ama o mübarek etmiş onları kendi renginde şifa yani. Şu gördüğünüz, ben var ya çok tükettim böyle. Bu akşam da bunu yeni açtım. O kadar turşu tükettim ki bu kışın. Çok tükettim. E, hasta olanlara da verdim. Allah şifa versin. Herkese helal hoş olsun. Herkese verdim. Arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şöyle dışarısı karanlık tabi. Şöyle çiçeklerimi görün. Tabi camdan beni de görüyorsunuz. <laughs> Hadi vedalaşalım. Allah'ıma emanet olun arkadaşlarım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Ee, Allah razı ola.
Çöpçü geldi bu saatte, çöp toplayı, evet. İşte Allah hepinizden razı olsun. Allah bunaltmasın, darda bırakmasın. Cenab-ı Allah'ım hiç kimseyi zora düşürüp derman aratmasın. Hastalarımıza şifa, dertlilerimize deva. Allah'ım hastalarımıza şifa ismiyle, Şafi ismiyle şifa, dertlerimize de, de deva ver ya Rabbim. Arkadaşlarım Allah'ıma emanet olun. Çok hastalarımız var şifa bekleyen, Allah'ım onlara Şafi ismiyle şifa ver ya Resulallah'ım. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah bunaltmasın sizleri.